Bir vizyon projemiz var. Şimdi bu kelimeyi biz ilk defa bugün kullandık. Yüreğir'in bir sahili olacak dedik. Dediler ki nasıl olacak? Arkadaşlar biliyorsunuz Yüreğir ilçesi Seyhan Nehri'nin kıyısında. Yani Yüreğir'in batısı Seyhan Nehri ile sınır. Yaşar Kemal yürüyüş parkurundan Taş Köprü'nün altına kadar, gittiği yere kadar uzunlukta kesintisiz bir Yüreğir sahili yapacağız.
Güvenle değer yüreğire. Tek yürekle, tek hedefte, bir niyetle hep birlikte yürüyoruz geleceğe, söz yüreğire. Halil Nacar başaracak, hep gayretle çalışacak. Yüreğirli kazanacak, Yüreğir kazanacak. Halil Nacar başaracak, yüreğire yakışacak. Yüreğirli kazanacak, Yüreğir kazanacak. Bir sevdanın izinde.